Aleyküm arkadaşlar.
Biz Trablus grubu üyeleri.
Erva Özçelik,
Evin Özçelik.
4. ay görevimiz Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülük faaliyetlerinden birini yap.
Gönüllülük faaliyetlerini tanıt.
Türkiye Diyanet Vakfı gönüllülük faaliyetleri nelerdir?
Zekat, fitre, bağış, kriz bölgelerine bağış.
Kurban bağış, eğitim bağış.
Camilere bağış, genel bağış, su kuyularına bağış.
Genel olarak eğitimden sosyal faaliyetlere,
Gıdadan barınmaya, sağlık yardımlarından hayır faaliyetlerine kadar
her alanda projeler geliştirilerek
ihtiyaç sahiplerine ulaşan
Türkiye Diyanet Vakfı
çalışmalarının birçoğunu gönüllerin desteğiyle yapıyor.
biz de bir bağış kampanyası düzenleyerek
Kanayan yaramız Filistin için el ele verdik.
bu bağış kampanyasını
Şarkikaraağaç ilçesine bağlı.
Beldiyiz köyümüzde yaptık.
Bize destek olan Sayın Muhtarımız, köy halkımız ve bağışta bulunan herkese teşekkür ederiz.
Rabbim hepimizden razı olsun.
Hayırlarımız kabul olsun.